McQueen, evde misin? Selam Maitre. McQueen, bir yarışa katılacağım. Birlikte antrenman yapabilir miyiz? Tabii, gidip bir yarış pisti inşa edelim. Ben korkuyorum. Korkacak bir şey yok. İnişin yumuşak olacak. Havuza düşeceksin. İzle ve öğren. Vay! Sıra sende. Ben bunu yapamam. Yaparsın. Becereceğini biliyorum. Su sıcak mı bari? Tabii ki. Hadi. 3, 2, 1, başla. McQueen gördün mü? Başardım. Başaracağını biliyordum. Ama daha da hızlı olman gerek. Bunları motoruna takarsak havuzun üzerinden bile atlayabilirsin. Bu harika olur. Kaputunu aç. Tamamdır. Bir roket kadar hızlı olacağım. Hadi. Haha, bu harikaydı. Teşekkürler McQueen. Artık yarış için hazırım. Seni izlemeye geleceğim. Bol şans arkadaşım. Yarışta görüşürüz. Hoşça kal.